Vestel kızılcık şerbetini sunar. Ya senin hiç mi bir durun yok? Hiç mi akıllanmazsın? Yeter artık sus! Hayatıma karışmayacaksın artık sana yeter! Beni çok şaşırttınız. Ben sizi kafamda böyle hayata at gözlüğüyle bakan kibirli biri olarak kurmuştum. İki adam geldi. Bu yeni otelin vale işleriyle alakalıymış. E sen kaşınıyorsun ya o. Yazık olur sana. İki ruh bir araya gelmek istedikten sonra... ...onları bir araya gelmekten alıkoyabilecek başka bir güç yoktur. Nursem'e, sen kendi yolunu çizebilirsin. Oluyor burada. Fatih'i ne al? Öğren. İskender abimizin selamı var. Fatih! Fatih aç ne olur! Fatih aç Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show TV'de. Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sundu.